Arkadaşlar selamlar, hoş geldiniz. Herkese iyi çalışmalar. Bilgi Sarmal Yayınları'nın sizler için hazırlamış olduğu, 11 sınıflar için hazırlamış olduğu bu güzel yazılı sorularını çözmek ve anlatmak istiyorum. Bu sorular arasında derece, dakika ve saniyeyi birbirine çevirme sorusu yok. Çoğu okulumuzda böyle soru sorulacaktır. Lütfen o konuya çalışın. Derece, dakika ve saniyeyi birbirine çevirme durumuna çalışın arkadaşlar. Buradaki işlemin sonucu sorulmuş. Burada payda eşitleyeceğiz. 1 artı kotanjant pi bölü 20 yazacağım buraya payda eşitlerken. Buraya da 1 artı tanjant pi bölü 20 yazdım. Şimdi biraz hızlı yazacağım. 1 artı kotanjant pi bölü 20 ile 1'i çarparsam pay kısmında 1 artı kotanjant pi bölü 20 artı 1 artı tanjant pi bölü 20 olacak. 1 ile 1'i toplarsam 2 artı tanjant pi bölü 20 artı kotanjant pi bölü 20 pay kısmı oldu. Bölü dedim. Payda kısmına geldim. 1 ile 1'i çarptım 1. 1 ile tanjant pi bölü 20 çarptım. Tanjant pi bölü 20 yazdım. Artı kotanjant pi bölü 20 ile 1'i çarptım. Kotanjant pi bölü 20 yazdım. Kotanjant pi bölü 20 ile tanjant pi bölü 20'yi çarparsam 1. Tanjant x çarpı kotanjant x 1. Kotanjant pi bölü 20 çarpı tanjant pi bölü 20 1. Dikkat ettim payda kısmında 1 ile 1'i topladım ya 2 yaptı. 2 artı tanjant pi bölü 20 artı kotanjant pi bölü 20 geldi. Pay kısmı da aynıydı. Birbirine böldüm 1 geldi. Tamam. Bu şekilde yaptık. İkinci soru ifadesinin en sade halini bulunuz demiş arkadaşlar. Sekant 1 bölü kosinüstür. 1 bölü c yazdım bu yüzden. Tanjant sinüs bölü kosinüs s bölü c yazdım. Çarpı ters çevirdim 1 artı s bölü c yazdım. Burada paydalar eşit olduğu için 1 eksi s bölü c yazdım. Çarpı 1 artı s bölü c var. 1 eksi s ile 1 artı c'yi çarparsak 1 eksi s kare olur. Bölü c ile c'yi çarparsak c kare olur. 1 eksi s kare c karedir. C kareyi c kareye bölersek 1 gelir. Tamam mı arkadaşlar? Üçüncü soruya geldim. <clears throat> X pi ile 2 pi arasındaymış. Arkadaşlar pi burada, 2 pi burada. Pi ile 2 pi arasındaysa 3. ve 4. bölgeyi temsil ediyor şu anlık x. Ama bize demiş ki adam tanjant x eşittir kök 5. Yani tanjant pozitifmiş. Şimdi ya 4. bölge olacak ya 3. bölge olacaksa buradaki x arkadaşlar ve tanjant pozitif olacaksa aslında x'in 3. bölgede olması gerekir. Çünkü tanjant 3. bölgede pozitif. Tamam. Demek ki ben x açısını kullanırken şurada da 3. bölgeyi düşüneceğim. Tanjant x kök 5'miş. Dik üçgen çiziyorum. Buraya x yazdım. Buraya kök 5 yazdım. Buraya 1 yazdım. Kök 5'in karesi 5. 1'in karesi 1. O zaman burası kök 6 oldu. Tamam. Sinüs x'i yazdım. Sinüs x buradaki dik üçgende kök 5 bölü kök 6'dır. Kök 5 bölü kök 6 ama 3. bölgede sinüs eksi olduğu için eksi kök 5 bölü kök 6 yazdım. Artı kosinüs x yazacağım. Kosinüs x burada 1 bölü kök 6'dır. 3. bölgede kosinüs eksi olduğu için eksi 1 bölü kök 6 yazdım. Çarpı kotanjant x. Kotanjant x tanjantın tersidir. Kök 5'in tersi 1 bölü kök 5'tir. Dik üçgene bakmadım bile. Değil mi? Bu şekilde yazdım arkadaşlar. O zaman şöyle yazdım. Eksi kök 5 bölü kök 6 Eksi 1 ile 1'i çarparsam eksi 1 böyle yazayım. Kök 6 ile kök 5'i çarparsam kök 30 olarak yazdım. Payda eşitleyeyim. Burayı kök 5 ile çarpayım. Burasını zaten 1 ile çarpacağım. Kök 5 ile eksi kök 5'i çarparsam eksi 5. Yanındaki eksi 1'i yazdım. Bölü dedim arkadaşlar. Kök 30. Kırmızı yazayım şurada. Kök 30 yazdım. Eksi 6 bölü kök 30 olarak bıraktım. Paydayı rasyonel sayı yapmaya çalışmadım. Çünkü gerek yok. Eksi 6 bölü kök 30 yazdık. Bıraktık arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Dördüncü sorudan yukarıdan. F pi bölü 4 sorulmuş. Kotanjant 270 eksi x. İsim değiştirdim. Bir kere tanjant x yazdım. 270'ten bir şey çıkartırsam 3. bölge kotanjant artı artı kaldı. Kosinüs pi bölü 2 eksi x. İsim değiştirdim. Bir kere sinüs x yazdım arkadaşlar. İşaretine bakayım. Birinci bölgede kosinüs artı olduğu için artı olarak kaldı. Sinüs x yazdım buraya bir kere. Çünkü arkadaşlar 180 eksi x'ti. İkinci bölgede sinüs artı olduğu için artı yazdım. Aslında fx buymuş. Fx neymiş aslında? Tanjant x artı 2 tane sinüs x'miş. Ben şimdi burada x yerine pi bölü 4 yazarsam, yani 45 yazarsam tanjant 45 1'dir. Artı 2 çarpı sinüs 45'te kök 2 bölü 2'dir. Bunları sadeleştirdim. 1 artı kök 2 geldi. Tamam. Geçtik. Kosinüs alfa sorulmuş. AB ile DC paralelmiş. Şimdi AB ile DC paralelse ben D'den BC'ye paralel olacak şekilde şu doğruyu çizeyim. Bu doğruyu çizdim arkadaşlar. Buraya da K noktası dedim. Tamam mı? Yukarıdaki DC 7 ise buradaki benim çizdiğim K ile beraber KB 7 oldum. 15 ise 15 yazdım. Şimdi buranın tamamı 24'tü. Ben şuraya 7'yi çizdim ya, bak 7. 24'ten 7'yi çıkarttım, 17 oldu. Bakın 8, 15, 17 var. O zaman burası 90 derecedir. Arkadaşlar bu DC ile AB paraleldi. Ben de zaten bu DK'yi CB'ye paralel çizdim. O zaman burada bir paralel kenar oluştu. Alfa ise buradaki şuradaki açımda siyahla gösterdiğim açımda alfa olmak zorunda. Değil mi? Çünkü karşılıklı açıların toplamı 180 olacak karşılıklı. Alfa ise burası 180 eksi alfa. Yine karşılıklı arkadaşlar 180 eksi alfa ile alfayı toplarsam 180 olacak. Bu yüzden burası alfa. O zaman şuradaki açım 180 eksi alfa. Değil mi? Şurada bak kırmızıyla göstereyim hadi bak. Aha buradaki açım 180 eksi alfa. Burada bir dik üçgen var. D, A, K dik üçgeni var. Ben burada kosinüs 180 eksi alfayı söyleyebilirim. Kosinüs 180 eksi alfa. Komşusu 15, hipotenüs 17. O zaman dedim ki arkadaşlar 15 bölü 17. Kosinüs 180 eksi alfa kosinüs alfa ama ikinci bölge olduğu için eksi kosinüs alfa eşittir 15 bölü 17. Demek ki kosinüs alfa neymiş? Eksi 15 bölü 17'ymiş.
Geldim buraya. X türünden eşitliğini bulunuz demiş. Ben içerideki ifadeye alfa dedim. Bana aslında kosinüs alfa sorulmuş dedim. Ben neyi alfa demiştim? Ark tanjant 1 bölü x'e ben alfa demiştim arkadaşlar. Şimdi ben burada ark tanjanttan kurtulmak için her iki tarafın tanjantını alıyorum. Çünkü ark tanjant ve tanjant ters olduğu için birbirini götürecektir. Her iki tarafın tanjantını aldım. Ark tanjantla tanjant birbirini götürdü. 1 bölü x yazdım eşittir. Tanjant alfa yazdım. Kosinüs alfa lazım. Tanjant alfayı biliyorum. O zaman dik üçgen çizerim böyle sorularda. Buraya alfa yazarım. Tanjant alfa 1 bölü x'miş. Buraya 1 yazdım. Buraya x yazdım. O zaman buraya kök içerisinde x'in karesi artı 1 yazdım arkadaşlar. Buradan da kosinüs alfayı söylerim. X bölü kök içerisinde x'in karesi artı 1'dir. 6. soru da bitti. 7. soruya geldim. ABC üçgen DC BD'nin 2 katıymış. Ben BD'ye A dersem DC 2A'ymış arkadaşlar. 30 varmış, 45 varmış, 4 varmış. X sorulmuş. Bu gerçekten çok güzel bir soru. Ne yapabilirim? BA'ya paralel olacak şekilde şuradan bir doğru parçası çizeyim. Bunu da buradan bu paralel doğruya uzatayım arkadaşlar. Şu an bu ikisi paralel değil mi? Tamam. Bakın burada A bölü 2A'dan 1 bölü 2 oranı varsa AB 4 ise aşağıdaki doğru da 8'dir. 1 bölü 2 oranı olduğu için. 4 bölü 8 değil mi? Sonra ben bunları paralel çizmiştim ya arkadaşlar. AB'ye paralel olacak şekilde. Z var. Bak A açısında 30 açısı varsa şurası da 30 açısıdır. Değil mi? Z'den dolayı. Şimdi büyük üçgene bakacağız. A maviyle gösterdim zaten. Sonra şuradaki nokta ve C noktası. Burada bir üçgen var. Büyük bir üçgen var. 45'in karşısında 8 var. O zaman ben buraya 8 bölü sinüs 45 yazdım. Eşittir. 30'un karşısında x var. O zaman buraya da x bölü sinüs 30 yazdım arkadaşlar. 8 bölü sinüs 45 yani kök 2 bölü 2'dir. Eşittir. X bölü sinüs 30 yani 1 bölü 2'dir. Şimdi bunu çözerken çocuklar ters çevirip çarpmaya çalışıyor falan. Hiç gerek yok. Şimdi büyük kesir çizgisi şuradaki mavi çizgisi. Burada da buradaki mavi çizgisi. Bunun üstünde 8 var. Altında 1 bölü 2 var. 8'e 1 bölü 2 çarparım. 8 çarpı 1 bölü 2 4'tür. Eşittir. Kök 2 bölü 2 ile de x'i çarparım. O zaman kök 2 çarpı x bölü 2 olur. Şimdi içler dışarı çarpımı yaparsam 8 eşittir kök 2 çarpı x'tir. Değil mi? Her tarafı kök 2'ye bölersem 8 bölü kök 2 eşittir x'tir. Sonra kök 2 ile böyle çarparsak arkadaşlar 8 kök 2 bölü 2 eşittir x dersek x'i 4 kök 2 bulduk. X eşittir 4 kök 2. Gerçekten çok güzel bir soruymuş bu. Çok beğendim soruyu. Harika düşünülmüş. Neyse 7. soruyu bitirdik. 8. soruya geldik. A artı B toplamının en geniş değer aralığını bulunuz demiş arkadaşlar. Ben sinüsün eksi 1 ile 1 arasında olduğunu biliyorum. 4 ile genişletiyorum. Çünkü A'ya benzetmeye çalışacağım. Eksi 4 küçük eşittir 4 sinüs x, o da küçük eşittir 4. Her tarafa 1 ekliyorum arkadaşlar. Şöyle her tarafa 1 ekliyorum. Eksi 4 ile 1'i toplarsam eksi 3 küçük eşittir 4 tane sinüs x artı 1, o da küçük eşittir 5. Zaten 4 tane sinüs x artı 1 a. O zaman buraya a yazdım. A demek ki eksi 3 ile 5 arasındaymış. Şimdi bakın burada kosinüs 2y yazmış.
Arkadaşlar kosinüs 3y'de olsa, kosinüs 1000y'de olsa, kosinüs Ahmet de olsa kosinüs eksi 1 ile 1 arasındadır. Yani katsayısı değişmediği sürece. Kosinüsün şu iç kısmına ne yazarsa yazsın kosinüs eksi 1 ile 1 arasındadır. O zaman eksi 1 küçük eşittir. Kosinüs 2y küçük eşittir 1 yazdım. Şimdi her iki tarafı eksiyle çarparsam yön değiştirecek falan ama toparlarsak şöyle olacak. Her iki tarafı, her üç tarafı eksiyle çarparsak. Eksi 1 küçük eşittir. Eksi kosinüs 2y o da küçük eşittir 1 oldu. Çünkü eksiyle bunu çarptığında buraya yazarsın eksi 1. Eksi kosinüs 2y. Eksi ile eksi 1'i çarparsan 1'i de bu sefer sağ tarafa yazarsın. Bu şekilde yazdık. Tamam. Her tarafı 2 ekleyeceğim. Her tarafa artı 2 eklersem 2 ile 1'i toplarsam eksi 1'i toplarsam 1 küçük eşittir. 2 eksi kosinüs 2y o da küçük eşittir 3. Arkadaşlar 2 eksi kosinüs 2y b zaten. O zaman b de 1 ile 3 arasındaymış. Ben bunları toparlayayım. Güzel yazayım. Eksi 3 küçük eşittir a küçük eşittir 5. 1 küçük eşittir b küçük eşittir 3. Taraf tarafa toplarsam eksi 2 küçük eşittir a artı b küçük eşittir 8. Demek ki a artı b arkadaşlar eksi 2 ile 8 arasındaymış. En geniş değer aralığı eksi 2,8 kapalı aralık yazdım. Tamam. 8'i de çözdük. 9'dayız. Çok kolay, hemen gördüm. Direkt fark ettim. İki kere kosinüs teoremi yapacağım arkadaşlar. Buradaki x'i bulmak için. Küçük üçgende, şuradaki üçgende kosinüs teoremi yaparsam kosinüs alfayı bulurum. 8'in karesi kaç? 64. Eşittir. 4'ün karesi 16, 6'nın karesi 36. Eksi 2 çarpı 4 çarpı 6 çarpı kosinüs alfa yazdım. 16 ile 36'yı toplarsam 36 10 daha 46 6 daha 52. Karşıya atarsam 64'ten 52'yi çıkartırsam 12 eşittir. Eksi 2 çarpı 4 çarpı 6 kaç yapar? Yazayım ki artık. 2 kere 4 kaç? 2 kere 4 8. 8 kere 6 48. Eksi 48 çarpı kosinüs alfa arkadaşlar. O zaman buradan kosinüs alfa eksi 1 bölü 4 geldi. Tamam. Şimdi büyük üçgende bir kez daha kosinüs teoremi yapacağım. X'in karesi eşittir. Büyük üçgende x'in karesi eşittir. 9'un karesi artı 6'nın karesi. 9'un karesi 81, 6'nın karesi 36. Eksi 2 çarpı 9 çarpı 6 çarpı kosinüs alfa yani eksi 1 bölü 4 yazdım. Tamam, çok güzel yazdım. Şimdi x'in karesi eşittir. 81 ile 36'yı toplarsam ne yapar? 6 1 daha 7. 117 yapar. Eksi ile eksiyi çarparsam artı yapar. 2 kere 6 12. 12'yi 4'e böldüm 3. 3 kere 9 27 yaptı. X'in karesi eşittir. 7 7 daha 14'ün 4'ü. 2 1 daha 3 144 yaptı. O zaman x eşittir 12 yaptı arkadaşlar. X'i buradan 12 bulduk. İki kere kosinüs teoremi yaptık. Önemli olan bunu bilmek zaten. Neyse, geldim buraya. 10. soruya geldim. 47 pi bölü 6 radyanlık bir açının esas ölçüsü alfa olduğuna göre sinüs alfa çarpı tanjant alfa işleminin sonucu kaçtır?
47 pi bölü 6'yı esas ölçüsünü bulalım. 47'yi 6'nın 2 katına, paydanın 2 katına 12'ye böldüm. 47 bölü 12. 3 kere 12 36, kaç kaldı? 11. Aslında bunun esas ölçüsü 11 pi bölü 6'ymış. 186'ya böldüm. 30 11 ile çarptım 330. O zaman bana sinüs 330 çarpı tanjant 330 sorulmuş arkadaşlar. Sinüs 330. Sinüs 4. bölgede eksidir. İsim değiştirmedim 360'ı kullandığım için. Eksi sinüs 30 yazdım. Çarpı tanjant da 4. bölgede eksidir arkadaşlar. O zaman eksi tanjant 30 yazdım değil mi? Aynen de öyle. Eksi 1 bölü 2 yazdım. Eksi ile eksi çarparsam gerçi artı. Dur hemen şöyle yazayım. 1 bölü 2 çarpı tanjant 30 kaçtır? Dik üçgen sinüs 30 1 bölü 2 idi. 1 yazdım 2 yazdım. Burası kök 3 oldu 30. O zaman 1 bölü kök 3. 1 bölü kök 3 yazdım değil mi? Doğru yazdım inşallah. O zaman 1 bölü 2 kök 3 oldu. Böyle yazdım bıraktım. Hiç paydayı rasyonel sayı yapmaya çalışmadım. A, B, C, D'yi küçükten büyüğe doğru sıralayınız. Arkadaşlar ben hep öğrencilerime şöyle öğrettim. Şöyle öğrettim bu sıralama işlerini. Sinüs ve kosinüsleri sinüs cinsinden yazın. Tanjant ve kotanjantları da tanjant cinsinden yazın. Şimdi sinüs 280'in sinüs kalması için 270 dereceyi kullanamam. O zaman 360 dereceyi kullanırım. 360'tan 280'i çıkartırsam 80 derece olur değil mi? Ben buraya sinüs 80 yazdım. 284. bölge sinüs eksi olduğu için eksi sinüs 80 yazdım. Kosinüs 70 yerine sinüs 20 yazdım. Tanjant 100 arkadaşlar tanjant olarak kalacak. O zaman 180 dereceyi kullanacağım. Tanjant 80 yazdım. İkinci bölge olduğu için eksi tanjant 80 yazdım. Kotanjant 230. 270'i kullandım. Tanjant 40 yazdım. Üçüncü bölgede mi 230? Evet, o zaman eksi bölü eksiden artı olacak. Böyle kaldı. Şimdi arkadaşlar burada bir kere pozitif olanlar daha büyük olacak. B ve D. Peki tanjant 40 mı büyük, sinüs 20 mi büyük? Tanjant 40 tabii ki daha büyüktür. Ben bunu size şöyle bir anlatmak istiyorum. Konu anlatımı tadında olsun. Şimdi ben buraya bir birim çember çizdim. Şu kırmızı uzunluğum 20 derece olsun. Buradaki siyah uzunluğumda şöyle toplamı 40 derece olsun. Şimdi ben buraya A yazdım. Buraya B yazdım. Buraya da C yazdım. Sinüs 20'ye bakarsam. Sinüs 20 nedir? Şuradaki A bölü buradaki B'dir. Ve ACB arasında en büyük de B'dir hipotenüs olduğu için. Değil mi? Sinüs 20 A bölü B'dir. Şimdi ben bunu çizdim buraya. Tanjant 40'a bakarsam buradaki uzunluk. Şuradaki uzunluk. Ki bu arkadaşlar A'dan büyük. Buradaki kırmızı uzunluk bölü şuradaki küçük kırmızı uzunluk. Bu da B'den küçük. Bu yüzden tanjant 40 sinüs 20'den büyüktür diyeceğim. Burada en büyük D'dir. Sonra B'dir arkadaşlar. Bunlar pozitiftir. Şimdi şunları kıyaslayalım. Eksi sinüs 80 mi büyük? Eksi tanjant 80 mi büyük? Zaten tanjant arkadaşlar 45'ten sonra hep birden büyük olacağı için tanjant 80 sinüs 80'den büyüktür pozitif olarak. Tanjant 45'ten sonra hep büyüktür. Anası gelsin, danası gelsin hepsinden büyüktür. Tanjant 45'ten sonra hepsinden büyüktür. Normalde tanjant 80 sinüs 80'den büyüktür. Ama eksiyle çarptığım için şu an C en küçüktür. C küçüktür. A olarak yazdık. C küçüktür, A küçüktür, B küçüktür, D. A da bitti bu. Böyle.
12 soruya geldim. Fonksiyonun en geniş tanım kümesinde kaç farklı x tam sayısı vardır? Tanım kümesi diyor ya arkadaşlar. Tanım kümesine x'ler yazılır. O zaman benim buradaki x'leri yalnız bırakmam gerekir. Benim x'i yalnız bırakmak istiyorsam, yani bunu yapmak için her tarafın kosinüsünü almam gerekir. Her tarafın kosinüsünü alırsam kosinüs fx yazdım. Değil mi? Kosinüs fx eşittir. Bunlar birbirini götürdü. 2x eksi 1 bölü 5 yazdım. Şimdi bakın arkadaşlar, kosinüs fx, kosinüs 500, kosinüs Ahmet, kosinüs Anıl hiç fark etmez. Kosinüs her zaman eksi 1 ile 1 arasındadır. Bu yüzden de 2x eksi 1 bölü 5 de eksi 1 ile 1 arasındadır dedim. Tamam mı? Şimdi her tarafı 5 ile çarptım. Eksi 5 küçük eşittir 2x eksi 1 küçük eşittir 5 yazdım. Her tarafa 1 ekledim. Eksi 4 küçük eşittir 2x küçük eşittir 6 dedim. Her tarafı 2'ye böldüm. Eksi 2 küçük eşittir x küçük eşittir 3 dedim. O zaman neymiş? Eksi 2 ile 3 arasındaymış. Kaç farklı x tam sayısı vardır demiş. Yani eksi 2 ile 3 arasında kaç tane tam sayı vardır? 3 eksi eksi 2 artı 1 değil mi? Son terim eksiklerim falan fistan artı 1 6 tane tam sayı vardır arkadaşlar. Umarım yanlış yapmadık. Bir bakayım az. 2x eksi 1 bölü 5. Aynen 1 ekledim. 6 değil mi? Aynen doğru yaptık. Bitti sınav. 100 aldık. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşürüz.